Efendim Gezici Radar sizler için bu hafta kültürümüzün vazgeçilmez ögesi olan hamamlarımızda ve Kayseri şehir merkezinde bulunan tarihi ve geleneksel hamamlarımızı sizler için görüntüleyeceğiz. Bu yolculuğumuzda Kayseri Büyükşehir Belediyesi Turizm Şube Müdürü Fehmi Gündüz bizlere eşlik edecek diyelim. Gezici Radar tarihi hamamlarda sizler için başlıyoruz. Efendim sizler için bu hafta Gezici Radar Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin Kayseri şehir merkezi ağırlığında diyelim oluşturduğu kültür yolundaki Kayseri'nin en nadide hamamlarını gözlerinizin önüne serecek Kayseri Büyükşehir Belediyesi Turizm Şube Müdürü Fehmi Gündüz'le birlikteyiz ve Kayseri'nin belki de en önemli ve en tarihi noktalarından bir tanesi olan Hunat Hamamı'nın da hemen üst bölümündeyiz diyelim. Sözü Fehmi Müdür'e bırakalım.
Hoş geldiniz Salih Bey.
Teşekkür ederiz müdürüm.
Şimdi biliyorsunuz bizim kültürümüzde temizlik çok önemlidir ve Selçuklu, yani Anadolu'nun Anadolu'daki Anadolu'ya Selçuklu akınlarından sonra birçok yerde Selçuklu yapıları ortaya çıkmaya başladı. Bunlardan birincisi camilerdir. İkincisi eğitim kurumları olan medreselerdir. Üçüncüsü de buradaki yine şehir merkezinde çokça göreceğimiz kümbetler ve hamamlardır. Tabii baktığımızda buradaki yaşayan Müslüman ahalinin olsun, diğer ecnebilerin olsun, haftanın belli günlerinde e, temizliklerini yapmak üzere böyle hamamlara gidiyorlardı. Arkamızda bulunan Hunat Hamamı'nın da çok güzel bir hikayesi var. Biliyorsunuz ki Alaaddin Keykubat'ın ilk eşi olan Mahperi Hunat Hatun e, Kayseri'de bir dönem yaşadı ve burada özellikle Şeyh Turasani Veli Hazretleri münasebetiyle Müslüman olduktan sonra buradaki büyük külliyeyi yaptırdı. Görmüş olduğunuz üzere hemen karşımızda Hunat Camii, kendi ismiyle anılıyor. Hemen solunda Hunat Medresesi ve arkamızda da Hunat Hamamı. Tam şu anda ortasındayız. Kendi kümbeti, türbesi de hemen bu üçü kompleksin hemen ortasında. Arkamızda bulunan Hunat Hamamı'nın hikayesi de şu şekilde. E, o günlerde bakıyor ki sultan gelip buradaki ilk önce camiyi yaptırıyor. Rivayet odur ki cami inşaatı esnasında bakıyor ki işçilerin bir kısmı çalışmıyor. Yanındaki yardımcısına soruyor. Git sor bakalım neden çalışmıyorlar diyor. Tabii yardımcısı da gidip soruyor. Efendim diyor. Sultana gelip arz ediyor bu durumu. Şey diyor, e, abdestsizlermiş. Allah'ın evini abdestsiz inşa edemeyeceklerini söylediler diyor. Mahperi Hunat o gün, o dakika diyor ki inşaatı durdurun. Buraya hemen bir hamam yapın. Ve ilk olarak hamam yapılıyor. Hamam yapıldıktan sonra caminin yapıldığını rivayet edilir. Tabii bu hamam Düşünün yani hemen caminin ve medresenin yanı başında kendi ismiyle anılan bir hamam. bin iki yüz metrekarelik bir alan içerisinde aslında. Büyük bir hamam. Hem kadınlar kısmı var hem de erkekler kısmı var. Haftanın yedi günü de açık. Burayı aslında Hunat Hamamı'nın öne çıkan unsurlardan bir tanesi de e, Selçuklu Müzesi'nde daha önce biz sergisini de yapmıştık. Hunat Hamamı'nın kadınlar bölümünden çıkan çiniler. Çok güzeldir. Şu anda bir dönem biz Selçuklu Müzesi'nde sergiledik. Ama gerekli restorasyonun ve konservasyon yapılması için yine müze müdürlüğüne teslim ettik biz bu eserleri. O kadar güzel çiniler ki benzerleri Konya Kubadabad Sarayı'ndan çıkan çinilere benziyor.
Yani saray neredeyse saraylar kadar güzel ve özenle yapılmış.
Gerçekten. Güzel. Hatta bazı özellikler olarak da şöyle söyleyeyim size, oradaki çinilerden hani işçilik ve kalite olarak da biraz da üst seviye diyebileceğimiz çiniler. Gerçekten.
Efendim şunun da altını çizelim. Tabii ki gündüz vakti ve içerisi dolu olduğu için kadınlar bölümünü çekemedik ama az önce Fehmi Müdürümün ifade ettiği bu külliyenin mimarı diyelim Hunat Hatun, Mahperi Hatun'un üzerinde yıkandığı taş hala kadınlar bölümünde de durmaya devam ediyor diyelim. Böylesine tarihi ve önemli bir hamam. Efendim Kayseri'nin tarihi hamamlarını adım adım gezmeye devam ediyoruz. Onlardan bir tanesinde Sultan Hamamı'nın hemen bahçe kısmındayız. Hakikaten tarihi dokusu ve yapısıyla Kayseri şehir merkezindeki önemli noktalardan bir tanesi.
Evet. Çok haklısınız Salih Bey. Aslında bahçe kısmı değil. Burası yarı restore edilmiş olan bölümdeyiz. Burası ham, e, hamamın kadınlar kısmı.
Kadınlar kısmı.
Kadınlar kısmı. Tabii tarihine baktığımızda ismi Sultan Hamamı. Zaten Kayseri'de baktığınızda mesela bir sultan sazlığımız var değil mi?
Evet.
Sultan. Böyle isimler genelde Selçuklulardan günümüze kadar gelen isimlerdir. Ee, ve baktığımızda da tarihine on üçüncü yüzyılın ilk çeyreğine tarihlenmiş. Yani bin iki yüzlü yılların başları. O tarihlerde biliyorsunuz bizim Gevher Nesibe medresemiz ve şifahanemiz var. Onun da hamam bölümü var mesela. Ve onun tarihine baktığımızda bin iki yüz beş bin iki yüz altı. Buranın tarihiyle alakalı bir e, tarihlendirmeyi yaklaşık olarak yapabiliyoruz. Çünkü kitabesi yok. Ama şunu biliyoruz ki Gevher Nesibe Sultan Hastanesi'nin ve medresesinin yani okulunun e, burası vakfı. Yani oradaki hem e, hastaların e, tedavi edilmesinde hem hekimlerin e, maaşları olsun, çalışanların giderlerin giderleri olsun, e, harcanan tutarlar içerisinde buradan gelen gelirlerle yapılmış işler. Oradaki hastane işleri.
Hayra hasenata gitmiş aslında.
Tabii. Ya vakıf burası, oranın vakfı. Yani burada e, kazanılan ücretleri hastanede yine insanlar için kullanmış Selçuklu. E baktığımızda e, bin iki yüzlü yılların başlarına kadar gidiyor dedik. Burasının bin altı yüz elli iki yılında restorasyon gördüğünü biliyoruz. bin altı yüz elli altı elli yedi yıllarında Mimar Ömer Beşe tarafından da restore edilmiş burası. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında işte buradaki kısım restore edilmiş ve burası hamamın güney kısmı ve güney kısmı içerisinde görmüş olduğunuz bu kısım Kadınlar bölümü, erkekler bölümü arkada. Şu üstü kapalı olan bölümde su deposu olarak geçiyor. O günlerde kullanılmış, kullanılmış şekliyle ama günümüzde üstü kapanmış. Görmüş olduğunuz üzere tipik Selçuklu hamamı ve günümüze kadar gelmiş. Tabii burada yine bir restorasyon işlemi önümüzdeki günlerde olacaktır. Tarihimiz, kültürümüz temizlik üzerine kurulmuş ve birçok medeniyete de örnek olmuş bir e, tarihimiz var. Bu kültür yolu üzerimizde olan hamamımız gerçekten e, görülmeye değer.
Efendim ne diyelim, hepinizi bu güzel ve nadide eseri ve bir pek çok nadide eseri görmek için Kayseri Şehir Merkezi'ni, kültür yolu haritasını takip etmeye davet ediyoruz. Efendim Kadı Hamamı'ndayız ve işte kültürümüzün vazgeçilmez unsurları da burada. Burası kese yapılan bölüm ve hemen arka tarafta ise hamamda o sıcak terlediğimiz, o vücudumuzun, ruhumuzun pisliğini ve kirini attığımız alan diyelim. Sizden dinleyelim müdürüm.
Tabii daha önceki biliyorsunuz hem Hunat Hamamı'nda hem de Sultan Hamamı'nda hamamlarla alakalı genel bilgileri verdik. Burası Osmanlı dönemi hamamlarından bir tanesi. bin beş yüz kırklı yıllarda yapılan, Kanuni Sultan Süleyman döneminde, o, o dönemde yapılan bir hamamımız. Hemen bizim dış kale surlarımızın içinde, iç kale surlarımızın da hemen güney bölgesinde olan Cami Kebir, Kebir'in hemen güney kısmında konuşlanmış Kadı Hamamımız. Ee, Osmanlı kadılarından e, Kadı Bedrettin Mahmut döneminde yaptırılıyor burası ve günümüze kadar da gelmiş. Şimdi buranın hem e, kadınlar hem erkekler bölümü var. Ben şuna seyircilerimizin dikkatini çekmek istiyorum. Biliyorsunuz bizim temizlik imandan gelir ve geleneksel hamamlarımıza da sahip çıkmamız gerekiyor. Burada e, Cevat Bey var, sağ olsun, eksik olmasın. Çok da güzel, muhabbeti de çok güzel. Bu geleneksel hamamlarımıza sahip çıkmamız gerekiyor. Nasıl ki biz babalarımızla birlikte hamama gidiyorsak kendi çocuklarımıza bu kültürü öğretmek üzere bu geleneksel hamamlara gitmemiz gerekiyor. Ve bu kültürü de gelecek kuşaklara da aktarmamız gerekiyor. Buradan ben naçizane izleyicilerimize hamamlara davet ediyorum. Sizin vesilenizle.
Peki. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Efendim burada insanın hayat boyunca üzerine yapışmış olan ve günümüz dünyasının maalesef sadece insanlık olarak değil, doğa olarak da ve çevre olarak da kirlendiğinin arındığı nokta, temizlendiği nokta buraya böyle boylu boyunca yatıyorsunuz ve bir tellak yardımıyla da vücudunuzun da ruhunuzun da kirlerinden arınıyorsunuz diyelim. Hepinizi Kadı Hamamı'na, Sultan Hamamı'na, Hunat Hamamı'na ya da çevrenizdeki en yakın hamama, geleneksel hamama davet edelim.
Geleneksel hamamlara. Evet, evet.
Efendim Gezici Radar sizler için bu hafta Kayseri şehir merkezinde yer alan ve tarihimiz için önemini anlatmakla bitiremeyeceğimiz ve imanın yarısı dediğimiz temizliğin aslında kültürümüzde ne kadar önemli olduğunu gösteren meşhur hamamlarını gezdi ve e, Hunat Hamamı ile başlayan yolculuğumuz Sultan Hamamı ve akabinde ise Kadı Hamamı ile son buldu. Ne diyelim, imanın yarısını kurtaralım bari. Hepinizi hamamlara hem tarihi görmeye hem de bu güzel atmosferi yerinde tanık olmaya davet ediyoruz. Önümüzdeki hafta farklı coğrafyalarda yeniden sizlerle olacağız. Hoş kalın, hoşça kalın.